Gençler merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Yeni kamp, yeni heyecan diyoruz. Artık sizin adınız dönem 26 ve tabii dönem 27 içinde videolar hazırlanacak. Yani 26 ve 27 beraber kampları izleyeceksiniz. Kampların gidişatı yeni yayınımız olan Oksijen yayınlarından olacak ve önümde gördüğünüz 3 kitapla kampı tamamlayacağız. Birincisi konu anlatım kitabımız, tabii ki VDK, klasik VDK kitabımız. Tabii sizden gelen talepler doğrultusunda A4 boyutunda hazırlandı, spiralli ve içerisinde özellikle sayısalcı olmayan TM'den ya da dilden girecek arkadaşlarımız ya da aranızda biyolojiyle ilgisi çok az olan kardeşlerimin ricasıyla soru ve doğru yanlış testleri koyuldu. Kitabı birazdan içerik olarak inceleyeceğiz ama şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Başından sonuna kadar bütün kamp MEB uyumlu olacak arkadaşlar. Yani ben size konuyu anlatırken ilgili konunun MEB kitabındaki sayfasını söyleyeceğim ve aynı zamanda MEB kitabının PDF'ini de bırakacağım. Siz dersi dinledikten sonra oradan benim ne anlattığımı kolay bir şekilde takip edeceksiniz ve kafanızda bir soru işareti kalmayacak. Şimdi kamp kitabının isterseniz içine bakalım. Kitap öncelikle arkadaşlar bir ön sözle başlıyor. Gerçekten benim kendi duygularımı ifade ettiğim bir yer burası. Lütfen okumadan geçmeyiniz. Ve elbette ki bu kitaplar çok büyük bir eğitim hayatının sonucunda hazırlanmış kitaplar. Hiçbiri çalakalem değil. Lütfen öğretmeninizin emeğine saygı gösteriniz ve sahip çıkınız diyorum. Bakın kitabın arkadaşlar önce kazanım odaklı soruları olacak. Yani her ünitenin başında kapakta bizim öğrenim hedeflerimiz var. Sonrasında konunun tabii ki sizinle beraber yazacağım şekilde dizayn edilmiş sayfaları çıkacak karşınıza ve konunun sonuna gelindiğinde bakın şu şekilde bir checkpoint'imiz olacak ki klasikleşen bir durum bu. Checkpoint'te ben size bütün konuyu özetleyeceğim. Siz istediğiniz şeyleri buraya yazacaksınız. Sonrasında nasıl çözülür tarzında iki tane sayfa karşılayacak sizi. Buradaki sorular soru bankamızdan alınmış sorular olacak ve konuyu birebir özetleyen ve ÖSYM'nin bugüne kadar en çok sorduğu soruların paralelinde yaklaşık 10-15 tane soru arasında soru göreceksiniz. Burayı da bitirdikten sonra bir doğru yanlış kısmı olacak. Burada da konunun içerisinde yine vurguladığımız şeyleri tekrar etmiş olacağız ve konuyu bitireceğiz. Konu anlatımının bitiminde tabii ki ek kaynağımız soru bankası arkadaşlar. 1200'den fazla soru var içerisinde ve tamamı benim tarafımdan çözüldü. Video olarak da size iki video şeklinde YouTube'a yüklendi. Soru bankasının en temel özelliği aslında 3 basamak içeriyor olması. Bunlardan bir tanesi öncelikle konu tarama tarzındaki testler. İkincisi hibrit testler, yani konunun içerisinde artık karma testler. Ve üçüncü başlıkta da ÖSYM tadında testleri göreceksiniz. Kitaba yakından bakalım isterseniz.
Tüm soru tiplerini görmenizi amaçladık arkadaşlar. Özellikle bakın bunlar genel tekrar testleri, hızlı geçiyorum çünkü çok fazla test var gerçekten. Genel tekrar testlerini yaptıktan sonra hibrit testleri geliyor. Soracaksınız hocam bunları sırayla mı çözelim, arka arkaya mı çözelim? Arkadaşlar herkes en iyi yolu kendinde bulacak. Yani herkes kendi tarzını ortaya koyacak. İsteyen hepsini birlikte çözer. İsteyen kimini kamp sırasında kimini kamp sonunda tekrar amaçlı çözebilir. Hibrit testlerinden sonra da tabii ki ÖSYM tadında testlerimiz gelecek. Bakın testler çok fazla arkadaşlar. ÖSYM tadında testler bugüne kadar ÖSYM'nin sorduğu sorulara paralel hazırlanmış testler olacak ve bu şekilde konuyu bitirmiş olacağız. Kampın sonunda arkadaşlar tabii ki bütün konularımız bitecek ve soru tiplerinin tamamını görmüş olacağız ve denemeyle taçlandıracağız. Denememiz 50 tane TYT denemesi arkadaşlar. Tekrar belirtmemde fayda var. Soruların tamamı meb ve ÖSYM uyumlu arkadaşlar. Müfredat dışında tek bir soru tipiyle bile karşılaşmayacaksınız. İsterseniz denemenin içerisine de bir bakalım. 50 adet TYT denemesi, tabii ki 6'şar soruluk 300 tane soru sizi bekliyor olacak. Şöyle bir tane denemeyi görseniz zaten soruların uyumunu hemen anlayacaksınızdır. Arkadaşlar tek bir standartta ÖSYM'nin yazı karakteriyle hazırlanmış, yani psikolojik olarak da sizi hazırlayan tarzda sayfalar dizayn ettik. Sonuç itibariyle amacımız sizi sınava tam anlamıyla hazırlamak ve 19'da 19 yapmanızı sağlamak. 3 kitabın tamamında çok fazla öğretmenin emeği var arkadaşlar. Özellikle tasiye aşamasında tek bir kelime, tek bir akademik hata, tek bir cevap anahtarı yanlışı olmasın diye çok sayıda öğretmenim gerçekten alın teri döktü. Ve sizlerin huzurunda özellikle editörlerimiz Tuncay Tursun ve Kubilay Kurnaz hocama teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gerçekten arkamı topladılar ve bu kitapların neredeyse sıfır hatayla sizlere ulaşmasını sağladılar. Kampın başından sonuna kadar umarım en üst düzeyde faydalanır ve büyük bir keyifle biyolojiyi öğrenirsiniz. Kampta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.